Evet çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kesirler. Şimdi kesirleri alt başlıklar halinde bir inceleyelim. İlk olarak birim kesir. Birim kesir dediğim şey ne? Şimdi payı bir olan kesirlere birim kesir denir. Nasıl? Örneğin biz ne demiştik kesirlere? Yukarısı pay, aşağısı da payda. Değil mi? Şimdi payı bir diyorum. Paydası ne olursa olsun payı bir olduğu sürece buna birim kesir diyoruz. Örneğin bir bölü dört, bir bölü üç, bir bölü yedi, bir bölü on ve benzeri. Bunun gibi birçok örnek verebiliriz. Peki ben bunu şekil üzerinde nasıl gösteriyorum? Şimdi bir bölü altı nedir? altı parçaya ayrılacak. İçinden bir tanesi alınacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane parçaya ayırdık. İçinden bir tanesini boyuyorum. Birim kesiri bu şekilde gösteriyorum. Örneğin bir bölü dört. dört parçaya ayırdım. İçinden bir tanesini boyadım. Bu şekilde. Peki bunun gösterimi nedir? Şimdi kaç parçaya ayrılmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parçaya ayrılmış. Bunu paydaya yazıyorum. İçinden bir tanesi alınmış. Bunu da paya yazıyorum. bir bölü sekiz, yani bir birim kesir. Peki basit kesir dediğim şey ne? Bir bütünden az olan, yani payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesir diyorum. Nasıl? Mesela üç bölü dört payı paydasından küçük. Bu bir basit kesirdir. iki bölü beş payı paydasından küçük. Basit kesirdir. dört bölü yedi payı paydasından küçük. Bu bir basit kesirdir. Bu şekilde olan kesirlere basit kesir diyoruz. Peki nasıl gösteriyoruz? bir, iki, üç, dört parçaya ayrılmış. İçinden bir, iki, iki tanesi boyanmış. Bu bir basit kesir midir? Evet, bir basit kesirdir. iki bölü altı, altı parçaya ayrılmış. İçinden herhangi iki parçası boyanacak. Bir basit kesirdir. dört bölü yedi, yedi parçaya ayırdık. İçinden dört tanesini boyadık. Bu da bir basit kesirdir. Peki size bir soru. Birim kesirler de basit kesir midir? Evet dediğinizi duyuyorum. Umarım ki evet demişsinizdir. Çünkü nedir? Birim kesirin payı bir. Paydası dört mesela burada. Nedir? Payı paydasından küçük, yani bir birim kesirdir. O yüzden birim kesirler de birer basit kesirdir. Geçtik. Peki bileşik kesir dediğim şey ne? Bir bütünden fazla olan, yani payı paydasından büyük olan kesirlere bileşik kesir diyorum. Nasıl? Örneğin üç bölü iki nedir? Payı üç, paydası iki. Payı paydasından büyük. beş bölü üç, payı paydasından büyük. sekiz bölü beş, payı paydasından büyük. Bunun gibi kesirlere bileşik kesir diyorum. Peki ben bunu nasıl gösteriyorum? dokuz bölü yedi. Şimdi yedi parçaya ayıracağım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi parçaya ayırdım. dokuz tane boyamam lazım. Ama en fazla yedi tane boyayabiliyorum. O zaman ne yapacağım? Bir tane daha çizeceğim. Çiziyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parçaya ayırdım. Şimdi yedi tane boyamıştım. dokuza tamamlamak için kaç tane daha boyamam lazım? iki tane. yedi burada var. sekiz, dokuz. Nedir? Neden bir bütünden fazla dedik? İşte bu yüzden. Şurası bir bütün, bir bütünden fazla olduğu için bileşik kesirdir. Örneğin yedi bölü beş. beş parçaya ayırıyorum. beş parçaya ayırdık. yedi tane boyamam lazım. bir, iki, üç, dört, beş. En fazla beş tane boyayabildim. Bir tane daha çiziyorum o yüzden. Çizdim. Şimdi beş tane boyamıştım. Kaç tane daha boyamam lazım? iki. yediye tamamlayacağım. beş, altı, yedi. Bu şekilde gösteriyoruz. Peki şunu nasıl gösteriyorum ben? Şimdi baktım dört parçaya ayrılmış her biri. O zaman paydası ne olacak? dört. Şimdi kaç tane boyanmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tanesi boyanmış. Yani dokuz bölü dört. Bu şekildeki kesirlere bileşik kesir diyorum. Peki tam sayılı kesir ne demek? Bir veya birden fazla bütün ile yanında basit kesir olacak. Bunların oluşturduğu kesirlere tam sayılı kesir diyorum. Örneğin iki tam bir bölü üç. Bakın iki tane bütün yanında da bir tane basit kesir var. iki tam bir bölü üç. Bir tane bütün var, yanında da bir basit kesir var. Nedir? bir tam üç bölü beş. üç tam dört bölü yedi. Bu şekildeki kesirlere tam sayılı kesir diyorum. Peki ben bunları nasıl gösteriyorum? Şimdi tam kısmı kaç? iki. Şöyle bir tam, şöyle iki tane tam çizdim. Bunlar birer bütün. Peki yanındaki basit kesiri nasıl gösteriyorum? bir bölü üç. üç parçaya ayrılacak. İçinden bir tanesi boyanacak. iki tam bir bölü üç. Peki nasıl göstereceğim bunu? bir tam üç bölü beş. Bir tane tam var. Bunu çizdim. Peki yanındaki üç bölü beşi nasıl gösteriyorum? beş parçaya ayırdım. İçinden üç tanesini boyadım şeklinde. Peki burada her bir, buradaki ikisi de boyanmış. Yani her biri boyanmış. Burada kaç tane tam var? iki tane tam var. Şimdi yanına basit kesir yazacağım. Kaç parçaya ayrılmış? sekiz. Bunu paydaya yazdım. İçinden kaç tanesi boyanmış? üç. Yani neymiş? iki tam üç bölü sekiz şeklinde gösteriyoruz. Bunlar da tam sayılı kesirler. Şimdi peki kesirleri nasıl karşılaştıracağım? Yani büyüktür, küçüktür, bunları ben nereden bileceğim diyorsanız çok doğru bir yerdesiniz. Şimdi Eğer birim kesirleri karşılaştırıyorsanız paydası büyük olan kesir her zaman daha küçüktür. Bunu bilmeniz lazım. Şimdi ikisinin de payı bir. Paydasına baktım payları eşit olduğu için. Birinin paydası beş, birinin paydası üç. Ne dedik? Paydası büyük olan kesir daha küçüktür. Hangisi daha büyük? Paydası bu. O zaman bu bir bölü üçten küçük olmak zorunda. Baktım bir bölü altı, bir bölü dört. Birer birim kesir. Bunun paydası altı, bunun paydası dört. Paydası büyük olan daha küçüktür. Bunun paydası daha büyük olduğu için bir bölü dörtten küçüktür. Örneğin bir bölü yedi, bir bölü on. Bunun paydası on, bunun paydası yedi. Paydası büyük olan daha küçük olacağı için bir bölü yedi daha büyüktür. Bu şekilde yaptık. Peki paydaları eşitse ne yapacağım? Paydaları eşitse de paya bakacağım. Payı büyük olan kesir her zaman daha büyüktür. Nasıl? Şimdi baktım üç bölü beş ve dört bölü beş. Paydalarının ikisi de beş. Eşit. O zaman paya bakmam lazım. Ne dedik? Payı büyük olan kesir daha büyüktür. O zaman bu daha büyüktür. Baktım beş bölü sekiz, iki bölü sekiz. Ne dedik? Paydaları eşit. Paya bakıyoruz. Payı daha büyük olduğu için bu kesir daha büyüktür. dört bölü yedi, üç bölü yedi. Paydaları eşit. dört üçten daha büyük olduğu için bu kesir daha büyüktür. Peki payları eşit olan kesirleri karşılaştırırken ne yapacağım? Payları eşit deyince aklınıza ne gelecek? Birim kesir. Çünkü birim kesirde de paylar eşitti. O zaman birim kesirin aynısı payları eşitken de geçerlidir. Payları ikisinin de üç. Bunun paydası beş, bunun paydası dört. O yüzden paydası büyük olan her zaman daha küçük olacak. O yüzden hangisi daha büyüktür? Paydası küçük olan daha büyüktür. Ne dedik? Paydası küçük olan daha büyüktür. Anlaştık mı? Peki tam sayılı kesirler karşılaştırırken ne yapacağız? Şimdi tam sayılı kesirlerde ilk bakmamız gereken yer tam kısımlar. Tam kısmı iki, tam kısmı üç. O zaman nedir? Bunda üç tane tam var, bunda iki tane tam var. O zaman nedir? üç tam daha büyüktür. Peki tam kısımları eşitse ne yapacağız hocam dediğinizi duyar gibiyim. Sakin olun, yapıyoruz. İkisinin de tam kısmı bir. Buradan anlayamam. O zaman yanındaki basit kesirlere bakacağım. üç bölü beş ve dört bölü beş. Paydaları eşit. Biz ne dedik? Paydaları eşitken payı büyük olan daha büyüktür. O yüzden bu daha büyüktür. Güzel. Şimdi bir çokluğun basit kesir kadarını bulma. Bu konuda ne yapıyorduk? Bize bir çokluk veriyordu ve bunun bir kesrini bulmamızı istiyordu. Ne yapıyoruz? Paydaya bölüp pay ile çarpıyoruz. Şimdi baktım soruda. otuz altı sayısının üç bölü dokuzu kaçtır? Ne dedik? Paydaya böl, pay ile çarp. otuz altıyı dokuza böldüm dört. Bu bulduğum sayıyı payla çarpıyorum. dört ile üçü çarptım. on iki.
Baktım diğer soruya. otuz metre kumaşın üç bölü iki bölü üçü satılırsa geriye kaç metre kumaş kalır? Şimdi ne yaptık? Bir bütün var otuz. otuzu üçe böldük. Yani paydaya böldüm on. Bu bulduğum sayıyı payla çarpıyorum. on çarpı iki yirmi. Yani bu yirmi tanesi satılan. Bana geriye kaç metre kaldı diyor. otuz metre kumaş vardı. yirmisi satıldı. on metre kumaş kaldı. Peki şuna baktık. Hakan'ın altmış beş tane cevizi var. Cevizlerinin bir bölü beşini Murat'a veriyor. Şimdi ne yapıyorduk? İlk başta bunu bulalım. Çünkü bir bölü beşini Murat'a, iki bölü beşini de Okan'a verecek. Kaç tane cevizi kalacak? Onu bulacağız. Şimdi Murat'a verdiğini bir bulalım. altmış beş tane cevizi var. bir bölü beşini bulacağım. beşe böldüm. Buradan kaç geldi? on üç. Değil mi? Sonra bunu ne yapıyorum? Bulduğum sayıyı pay ile çarpıyorum. on üç çarpı birden on üç geldi. Bu Murat'a verdikleri. Şimdi tekrar Okan'a verdiklerini bulacağız. altmış beş ceviz var. beşe böldüm on üç. Bulduğum sayıyı pay ile çarptım. on üç çarpı ikiden yirmi altı tanesini de Okan'a vermiş. Toplam kaç tane vermiş o zaman? yirmi altı ile on üçü topladınız. otuz dokuz tanesini vermiş. Geriye kaç cevizi kalır diyor. altmış beş cevizi vardı. otuz dokuz tanesini verdi. Geriye kaç kaldı? yirmi altı tane cevizi kaldı. Şeklinde buluyorsunuz. Şimdi baktık. seksen kilometre yolun yarısını gittikten sonra mola veren bir araç kalan yolun iki bölü beşinde giderse kaç kilometre yolu kalır diyor. Şimdi ilk önce soruyu anlayalım. seksen kilometre bir yol var. Yarısını gidince mola veriyor. Yarısı ne demek? sekseni ikiye böldünüz kırk. Bu kırk kilometresini gitmiş. Geriye kaç kilometresi kaldı o zaman zaten? kırk kilometre yolu kaldı. Bu yolun iki bölü beşini gidecek. kırkı paydasına yani beşe böldüm sekiz. Bulduğum sayıyı pay ile çarpıyorum. sekiz çarpı ikiden on altısını daha gidiyor. Geriye kaç kilometre kalırdı? Şimdi yarısına gidince kırk kalmıştı. E bu kırkın on altısını daha gidiyor. kırktan on altı çıktı. yirmi dört kilometre yolu kalır. Şeklinde soruları çözüyorsunuz. İlk önce soruyu anlıyorsunuz. Şimdi kesirlerle işlemlere de bir bakalım. Toplama işlemine bir bakalım. Eğer paydaları eşitken toplama yapılırsa ne yapıyoruz? Payda aynı kalıyor. Paylar toplanıp tekrar paya yazılıyor. Şimdi üç bölü sekiz ile iki bölü sekiz paydaları eşit. Paydası ne o zaman? sekiz. Paydalara dokunmuyorsunuz. Paydaları toplamıyorsunuz. İkisinde de ortak olduğu için sekizi yazdım. Siz payı topluyorsunuz. üç ile ikiyi topladınız beş. Bunu götürüp paya yazıyorsunuz. dört bölü yedi bir bölü yedi. Payda aynen olduğu gibi kalıyor yedi olarak. Payı topladınız. dört ile biri topladınız beş.
Baktınız payda aynen kaldı on iki. dört ile yediyi topladınız on bir. Peki hocam tam sayılı kesirler toplanırken ne yapıyoruz? İlk önce tam kesirler toplanıyor, sonra basit kesirler toplanıyor. Şimdi tam kısmı bir, tam kısmı bir. İkisini topladım. Buradan bir tam, bir tam daha iki tam etti. Sonra şu basit kesirleri toplayacağım. bir bölü beş ile iki bölü beşi topladığınız zaman bu şekildeki gibi topladınız, üç bölü beş geldi. Şimdi baktım iki tam, üç tam. Toplam kaç tam etti? beş tane tam. Baktım üç bölü yedi, iki bölü yedi. Topladınız beş bölü yedi. Çıkarma işleminde toplamanın aynısı, sadece çıkarma yapıyorsunuz. Paydalar olduğu gibi kalıyor. Sadece toplamadan farkı çıkarma yapıyorsunuz. yediden üç çıktı, dört şeklinde. dört bölü beş eksi bir bölü beş. Nedir? Payda aynen olduğu gibi kaldı. dörtten bir çıktı, üç şeklinde yapıyorsunuz. Tam sayılı kesirlerde de aynısını yapıyorsunuz. üç tam var. Burada da bir tam var. Çıkarttınız, iki tam kaldı. üç bölü beş, iki bölü beş. Çıkarttınız. Buradan da bir bölü beş geldi. Baktım beş tam var, iki tam var. Çıkarttınız, üç tam. dört bölü altıdan bir bölü altı çıktı. Kaç kaldı? üç bölü altı şeklinde sorularınızı çözüyorsunuz. Şimdi burada gördükleriniz ödev soruları. Ben zaten size bunun fotoğrafını atacağım ya da videoyu durdurup yapabilirsiniz. Tekrar Zoom programı üzerinden yapamadığınız, anlamadığınız soruları tek tek çözeceğiz. Bugünlük dersimiz bu kadardı. Hepiniz hoşça kalın.